Merhaba. Yani şimdi tutup da ülkemizin dertlerini bak, ülkemizin dertlerini dertleşiyoruz şimdi.
Şimdi abi çok güzel özetledi zaten. Evet.
Var mı bunda bir sıkıntı abi?
Yo, konuşmak lazım.
Yani iktidardan kimin olduğunu bizim için ehemmiyeti yok yani.
Yani şöyle,
Biz ülkenin, halkımızın refah seviyesini konuşuyoruz abi.
vatandaşa kim en iyi hizmet edecekse, kim vatandaşın ve esnafın faydasına yararlı bir iş yapacaksa tabii ki her zaman onun gelmesini isteriz yani.
Yani. Yani.
Şimdi abim çok güzel özetledi. Şimdi ekonomi e, veya bu büyük miting, ben yanında şahit oldum. Yani bu mitingde olacak bir durum yok. Çünkü devletin kasası boş şu anda.
Evet.
Yani üretim yok. Üretim olmadığından dolayı hep dışarıdan bulgur al, saman al, onu ithal et. Biz buradan et ithal ediyoruz. İtalya altı yüz lira, onlar yiyor, biz burada yani
Yani veremez mi? Veremez mi? Emekliye mesela zam veremez mi? Veyahut da işte e, yapılan e, yeni tasarı e, Kurban Bayramı'nda emekliye bir asgari ücret hiç değilse bayramda bir sevindirelim bu insanları diye bir tasarı verildi.
evet.
Bunu bir seferliğine bile olsa veremez mi yani?
Bunu bunu veren veren eğer ki bunu veren muhalefetse yani iktidar,
Kasamız o kadar, muhalefet öyle bir tasarı sunuyor hükümete. Yani meclise sunuyor.
yani iktidarın parası yok yine versin. Yani iki bin lira üç bin lirayla her bayram emekli.
Abi iktidarın parası olmaz zaten. Devletin parası olur yani.
Şimdi devletin parası yani her her seçim veya her bayram öncesi iki bin lira üç bin lirayla emekli kandırmanın ya veya imkanlar olduğu kadar emekli o kadar ücret veriyorlar.
Onlar kullananlar yani.
iki bin lira üç bin lira iki bin lira üç bin lira buradan baktığın zaman para değil yani abi.
Evet.
Yani şu anda para değil. Buradan gidiyorsun Marmara biniyorsun, Pendik'e gidiyorsun, üç basım alıyor senden. üç basım ayda birazını iade ediyor.
Evet.
Ya bir Marmara'ya otuz lira olursa otuz liraya en basit örnek yani.
otuz lira.
Şimdi K D V'nin peşine düşmüşler. Zaten adam eti alıyor yüzde birden ama restoranda satışını yaparken yüzde ondan. Adam bunu yüzde dokuzunun farkını nasıl yapacak? Fiş kesmeyecek tabii.
Bir şey soracağım. Yo, yüzde iki fark yansıdı mı? Ee, onaylandı mı yani? Geçti mi? Si- Daha belli değil mi yani?
Geçmek üzere. Herhalde bugün bugün mü öyle bir şey var, evet. Belli değil ama yani olacak.
Ama olursa mecbur zam yapacaksınız.
Ya zam olacak tabii. O zaman suçlu ben olmuş oluyorum.
Yani. Abi nereye gittin hemen mikrofon? Gel abim. He, evet abi.
Şimdi abi ben sana bir söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bak bu hükümet zamanında en çok özelleştirme bunun zamanında olmuş. En çok vergi bunun zamanında toplanmış. En çok bunun zamanında ülkenin toprakları parsel parsel satılmış. En çok bunun zamanında parasız var. Peki bu paralar nerede abi? Satılmış. En çok satılmış mı? Evet. En çok toprak bunun zamanında satılmış. Bak yedi il büyüklüğünde toprak satılmış. yedi il.
Ciddi bir vergi toplanmış.
Evet, ciddi bir şekilde vergi toplanmış. Ee, efendime söyleyeyim. Bu en çok buna zamanda toprak satılmış. En çok buna zamanda vergi verilmiş. En çok buna zamanda kasa boş. Parayı kim aldı kardeşim? Bu para nerede abi?
Bu Hükümette mesela yardım edildi. Mesela deprem oldu, sel oldu, fırtına oldu, mesela Giresun olsun diğer birkaç tane.
Yardım paraları da verilmiyor millete. Yani şu an bu on beş Temmuz zamanında bu on beş Temmuz zamanında toplanan para da on beş Temmuz şehitlerine verilmedi. Yani bu toplanan Hatay'da, yani bu Hatay Maraş üzerinde olan deprem. Evet.
Gaziler şey yaptılar.
Bak bu, bu bunların bunlar için öze, e, toplanan paralar da verilmedi.
Evet.
Hani canlı yayınlarda para veriliyordu ya. Devlet devlet devlete bağış yapıyordu sözde hava atmak için.
Peki abi doksan dokuz yılında bir deprem oldu. O depremden sonra bir deprem vergisi kondu biliyorsun konutlara.
Evet. Evet. Evet.
Ve yirmi iki kaç yirmi iki yirmi beş yıldır ödüyoruz biz.
Evet.
yirmi beş yıldır bu deprem paraları ne oldu abi?
Evet. Parayı alırken bir şey, yani parayı sorarsan nereye gittiğini soramıyorsun, yasak. Yani deprem için alınan paralar nerede diye sorarsan suçlu oluyorsun.
Şimdi ben geçen gün e, sordum e, Eminönü'nde vatandaşa sordum.
Evet.
Dedi ki o zamanki hükümet dedi o, o deprem paralarıyla memur maaşlarını ödeyemediği için deprem paralarıyla dedi memur maaşlarını ödedi o zamanın hükümeti, Ecevit hükümeti ödedi dedi.
Evet. Evet.
E dedim tamam, o onlar o bir yanlış yapmış.
Evet.
Peki o zamanla Ecevit hükümeti gittikten sonra iki bin ikiden sonraki deprem vergileri ne oldu dedim.
Evet. Evet.
Ama ona cevap veremedi.
Abi işte onlar oldu mu soramazsın.
Aslında böyle detayını bilmeden konuşmak da olmaz yani şimdi.
Ama baka baka
Aslında her şeyi
Ama ortada, ortada tabii ortada, ortada olan bir şey, evet ortada olan bir şey şimdi yollara kullanıyor ama baktığı zaman
ama ama bakan açıklama yaptı. Bakan açıklama yaptı. Biz yollara kullandık bu parayı dedi mesela. Yani deprem fonu
kullanmayacaksın kardeşim.
hayır
kullanılabilir mi yani?
Kullanmayacaksın.
kullanılamaz.
Niçin topluyorsun?
Erkek yollara kullanılırsa
Deprem vergisi değil mi?
Evet.
Depremde harcayacaksın kardeşim.
O fon oraya ayrılacak.
Kesinlikle. Öyle kalkıp da ben buranın parasını böyle harcarım. Öyle bir yetki yok.
Hani bir de eskilerin böyle bir ak akça kara gün içindir diye böyle bir ne derler ne, ne bir şey derler, bir kefen parası diye evet.
Yedek akçe değil mi? Evet.
Yaşlılarımız bir bir yere bir para koyar, ona hiçbir şey dokunmaz.
Evet. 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 İşte bu, bak bu bu
Devletin de böyle bir parası var, vardı değil mi?
kalmadı,
ülkenin, bak bu ülkenin
He?
milletin kefen parası da kalmadı.
var ya,
Aslında devletin de böyle bir parası vardı değil mi?
vardı,
Parası
Dokunulmaz.
aldılar işte.
Onu da onu da mı
Onu da aldılar. Yani ülkenin, bak ülkenin kefen parasını da bir şekilde aldılar hepimizden. Bunu söyleyerek aldılar. Gizli almadılar.
ülkemize en büyük zararı veren yani kur korumalı karşılığı mevduattır. Yani şu anda ülkeye en büyük zararı olan kur koruma karşılığıdır yani abicim.
Çok ciddi zarar verdi değil mi?
Yani ciddi yani bir baktığımız zaman hazine yani şu anda ne kadar bir para aktarıldı yani kur koruma karşılığı.
Hazineye. Merkez Bankası zarar açıkladı. sekiz yüz on sekiz milyar. Yanılmıyorsam rakamda.
Yani bunun yüzde yirmi, yüzde otuzu kur koruma karşılığıdır abicim.
sekiz yüz on. Kur korumanın e, büyük bir orada zarar verdi ve Merkez Bankası sekiz yüz on sekiz milyar zarar açıkladı.
Verdiği zarar, zararı var tabii. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, biz her sene büyüyoruz ama büyüdüğümüz zaman da bunun yanında, büyümenin yanında her e, makas açılıyor. Daha çok böyle bütçe açığı veriyoruz. Yani mesela biz,
Gelir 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 dağılımındaki adalet biraz daha mı adaletsizleşiyor yani gün geçtikçe?
biz yani şöyle söyleyeyim, yani eğer ki ben Büyüyorsam, genişliyorsam cebimde para olması lazım ve benim borcumun borcumun olmaması lazım.
Etrafına da yansıması lazım.
Ama şimdi ben hem diyeyim ki bu bina benim, hem de diyeyim ki benim iki bina borcum var.
Evet. Evet.
Yani bu olmuyor zaten. Bu zaten başlı başına artılan eksidir yani ki e, politika e, yalan üzerine zaten ne söyleseler de biz çok fazla inanmıyoruz sadece.
Peki sence şimdi bu seçim sonuçlarına göre dört yıl şey yok.
Evet.
dört yıl seçim yok.
Seçim yok. Evet.
Ee, AK Parti de ciddi bir yara aldı bu seçimlerde. İkinci parti konumuna düştü.
Evet.
Ee, erken seçime sence ülke gitmeli mi gitmemeli mi?
Yani şu anda şöyle söyleyeyim, erken seçim olursa ülkemize ne kadar zararı olur, ne kadar faydası olur.
Vatandaşın fikri ne? Ona bakmak lazım.
İlk önce ona bakmak lazım. Yani şu anda zaten e, gidişat iyi değil. Bir de erken seçim olur, e, bunu düşünmek lazım. Öyle bir seçime gitmesi lazım yani ülkemizin. Yoksa haydi seçim olsun iktidar.
Ben sizin fikrinizi soruyorum yani.
Yani şu anda zaten benim fikrime bakacak olsa on sene önce hükümetin değişmesi lazımdı.
Gerekirdi.
Evet, yani on sene. Şimdi neden on sene? iki bin ona kadar iyi yönetilen bir ülke iki bin ondan iki bin on ikiden sonra e, baya bir her şeyde yani Süleyman Soylu çıkar bir açıklama yapar, arkası yalan. Murat Kurum çıkar açıklama yapar. Ondan sonra bir sürü bakıyorsun mağdur insanlar var. Yani o yüzden ülkemizin sıkıntısı kolay kolay biteceğini düşünmüyorum ama değişim şart diyorum yani.
Değişim şart diyorsun.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Peki teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Abim gel.
Abi biz yabancıyız.
Ne güzel Türkçe konuşuyorsun. He?
Yabancı ol, ne var?
Abim merhaba. Gel gel.